Sahabe-i kiramdan radıyallahu anh Enes bin Nadr, hani o Uhud'un zorluk saatlerinde Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam'ın etrafında bir avuç Müslüman kalmış. Talha bin Ubeydullah aldığı e, ok yarasıyla çolak kalmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanağına isabet eden darbeyle miğferi yanağına batmış, dişi kırılmış, ağzından kanlar akıyor. Dua ediyor Hazreti Peygamber Aleyhisselam. Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'rifun. Allah'ım bana bunu yapan kavmimi bağışla, onlar bilmiyorlar. Allah'ım bunu yapanları bağışla, bilmiyorlar. Allah'ım onları bağışla, bilmiyorlar diye dua ediyor. O esnada hem ahlakı hem de sureti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyen genç bir sahabi Musab bin Umeyr radıyallahu anh şehit olunca, şehit olunca Hazreti Peygamber'in öldüğünü zannetmiş müşrikler. Muhammed öldürüldü diye bağırmaya başlamışlar aleyhissalatü vesselam. Zaten dağınık olan, zaten iki ateş arasında kalmış olan müminler Hazreti Peygamber öldürüldü sözünü duyunca yıkılmışlar. Moral, motivasyon bakımından darmadağın olmuşlar. Her biri bir kayanın dibine çekilmiş, bezgin ve yılgın bir şekilde kendilerini bırakmışlar tabiri caizse. Enes bin Nadr, Enes bin Nadr arkadaşlarının yanına gelmiş. Niye oturuyorsunuz demiş arkadaşlarına. Niye oturuyorsunuz burada? Ne yapalım, peygamber öldü demişler aleyhissalatü vesselam. Peygamber öldüyse siz niye yaşıyorsunuz? Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam öldüyse biz niye yaşıyoruz? Kalkın ölün siz de onun öldüğü gibi o zaman demiş. Uhud'un arkasında cennetin kokusunu duyuyorum diyerek gitmiş. Cesedini buldukları zaman cesedinde seksenden fazla yaranın olduğunu anlatıyorlar. Tanınmaz hale gelmiş kız kardeşinin parmağındaki yüzükten tanıdığını anlatıyorlar. Uhud'un eteklerinde, Uhud'un arkasında cennetin kokusunu duyuyorum diyen sahabi radıyallahu anh.